Arkadaşlar şöyle tablo eklemek istediğimizde bakın üst yazısında mesela yazı yazmak zorundayız. Bu tablo neye ait yani? Ee, bunun bilgilendirmesini yapmamız lazım. Elimizde hocam biz buraya işte tablo bir, işte tablo bir diye yazsak ya da üstüne olmaz mı? Olur. Neden olmasın? Ama her zaman derdimiz şu: minimum enerjiyle bolca iş yapmak. İşte onun için arkadaşlar ne yapalım? Haydi minimum enerjiyi kullanacağız. Derdimiz şu arkadaşlar. Seçtik mi? Bakın şurada zaten gördünüz ya. Şöyle mouse'u kımıldattığınızda şurada bir şey göreceksiniz. Ve sağ tıklayayım. Tamam mı? Hmm, resim yazısı ekle. Tamam. Tablo geldi. Bakın şimdi sağ tıkladım. Tekrar göstereyim. Sağ tıkladım. Aşağıda resim, resim yazısı var. Ondan sonra burayı işte tablo ya da mesela şöyle bir şey. E, İngilizce yazacaksınız. Bakın Türkçe olarak çıktı. Yeni etiket diyelim. Table diye de yazabilirsiniz. Tamam. Böyle de değiştirebilirsiniz. Hadi ben yine de Türkçe seçmek istiyorum diyorum. Tablo bir diyerekten. Ee, ve getiriyorum. Ekliyorum. Burada normalde sizde yapmaz ama bugün bende böyle bir <laughs> canı sıkıldı herhalde. Tablo bir, tablo iki, tablo iki, üç diye gitmesi lazım. Sonra işte siz istediğiniz bir şeyleri yazarsınız buraya. Bakın ne olması lazım? Size mutlaka tezde diyecekler ki şu şablonda olsun. Mesela burası siyah olsun yazısı. Ondan sonra on bir ve Times, hani fontu Times olsun diyebilirler. Bunu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu neyi sağlayacak? Bakın. Ben üstte bir tane daha, hoca dedi ki ya bu yetmedi. Bir tane daha tablo koyalım dedi. Hadi bir tane daha tablo koyalım buraya. Ekleye gelelim. Atıyorum bu sefer de şöyle bir tablo koysun. Ama iyi de bunu üste koyduk. Bunun ismi artık tablo bir, bunun iki olması lazım. Elimle mi değiştireceğim? Yok. İşte bakın. Güzel tarafı birazdan göstereceğiz. Geldim. Tekrar tablo bir dedim. Şurayı düzelteyim. Bu bana özgü. Sizde olmaz arkadaşlar. Niye öyle olduğunu ben de bilmiyorum. Bakın gördünüz mü? Ben daha değiştirmeden tablo bir, aşağıdaki de tablo iki oldu. Yani boşu boşuna elinizde bunları değiştirmek zorunda kalmazsınız. Burayı sildiğimde bakın birazdan eğer kendisi değişmediyse şöyle yapıyorsunuz. Seçtiniz. Alanı güncelleştir diyorsunuz. Tekrar düzeltelim. Hop. Alan, alan kodlar arasında geçiş yap dedik ve ne oldu? Tablo bir şeklinde çıktı. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Onun için boş boşuna elinizde yazmayla uğraşmayın. Yani şu sayıları, şuradaki sayıları elinizde yazmakla uğraşmayın. Tabii ki mecburen buralara bir şeyler yazacaksınız. Ee, o da ellerinizden öpecek tabii ki.